Zaman, her şeyin üstünde bir sır. Geçmişe dönebilsek neyi değiştirirdik? Geleceğe gidip dönebilsek neler anlatırdık? Bu videoda üç ilginç figürü inceleyeceğiz. John Titor, Hâkân Nordkvist ve Noah. Üçü de aynı şeyi iddia etti. Zaman yolculuğu yaptılar. Peki bu hikayelerde mantık mı var, yoksa sadece ustaca kurgulanmış efsaneler mi? bir. Titor, iki bin otuz altıda Amerika'da görev yapan bir askerdir. Görevi bin dokuz yüz yetmiş beş yılına giderek I B M beş bin yüz adlı bir bilgisayarı almak ve onu geleceğe götürmektir. Çünkü bu bilgisayarın ileri düzeyde yazılım dillerini çevirebilen özel ve gizli bir özelliği vardır. Bu özelliğin I B M dışında pek bilinmemesi Titor'un hikayesine gizem katmıştır. John Titor'un zaman makinesi C iki yüz dört adlı bir zaman makinesidir. Makine General Electric tarafından geliştirilmişti. Araç genellikle bin dokuz yüz altmış yedi Chevrolet ya da bir S U V'ye monte edilmişti. Titor'un iki bin yirmi üç yılındaki dünya ile ilgili görüşleri ise şöyleydi. A B D, iç savaş sonrası beş küçük bölgeye ayrılmıştı. iki bin on beşte sivil savaş zirveye çıkmış, nükleer savaş patlak vermişti. Rusya, A B D, Avrupa ve Çin arasında büyük bir savaş çıkmıştı. Toplum kırsal yaşama dönmüş, teknoloji sınırlı, yerel topluluklar baskındı. Bu tahminlerin çoğu gerçekleşmedi. Ancak I B M beş bin yüz ile ilgili teknik detayların aktarılması ve bu detayların doğru olması bu olayı hala gizemli kılar. iki. Hâkân Nordkvist, İsveçli sıradan bir vatandaştır. iki bin altı yılında mutfak lavabosunu tamir ederken zaman tüneline benzeyen bir geçide düştüğünü ve iki bin kırk iki yılına ışınlandığını iddia etti. Işınlandıktan sonra yetmiş iki yaşındaki haliyle karşılaştı. Kendisiyle sohbet etti, birlikte vakit geçirdi. En dikkat çekici an, aynı dövmeyi gösterdikleri videoyu kaydetmiş olması. Bu olay reklam videosundan ibarettir. İsveç emeklilik şirketi I M F için yapılmış bir reklam kampanyası olarak tasarlanmıştır. üç. Noah, TikTok'un zaman yolcusu. Noah, iki bin otuz yılından geldiğini iddia eden genç bir adamdır. iki bin on sekizde YouTube'daki Apex T V kanalında yüzü bulanıklaştırılmış bir şekilde röportajlar vermeye başladı. Noah, iddiaları iki bin yirmi sekiz yılında A B D başkanı olacak kişinin ismini açıklayacağını söyledi. iki bin otuzda insanlar Mars'a gitmiş olacak. Yapay zeka insan hayatının her alanına hakim olacak. İnsanlar zihinsel çip takarak bilgiye erişecek. Noah'ın kanıtları ise bir geleceğe ait cihaz gösterdi. Her şeye rağmen videolarındaki teknik detaylar sorgulandıkça inandırıcılığı düştü. Gerçek olsun ya da olmasın, John Titor, Hâkân Nordkvist ve Noah'ın hikayeleri bize bir şeyi hatırlatıyor. İnsanlık zamanı kontrol etme arzusundan asla vazgeçmedi ve belki de en büyük yolculuk henüz başlamamış olandır.